Neden?
Vallahi yemiyorum. Peki herkesin akıbetini merak ettiği
Hadi eve geliyorum.
Doyma peki sen ye.
Bot.
Bana da katma bak.
Niye lan?
Yok daha şey yemedim.
Geliyorum.
Ha, diyor. <laughs> Dün akşam diyor ki bana Yakup doyarım değil mi diyor.
Geliyorum. Ali ben geliyorum.
<laughs> Eğer dedim doymayacaksam evde aldığımı da getireyim lan dedim.
Yani çık çık çık. Pot.
Yok lan dedi.
Arabanın önü gitti.
Abla.
Sıkarım.
Bacım şimdilik yeter.
Gir la bana bakar.
Doymazsam takviye isterim.
Bahar gelsin dümpende ara.
Allah. Üf.
Beni seni sağlar.
Bilmiyorum ben.
Seni beni sağlar dümpende.
Polis.
Zalim ne kadar insan
Abla
Dur lan.
mutlu inanır
Pat.
Bak burada
için
Bugün geldi, düş geliyor,
baraj yapmış.
candan sonra ye.
geldi.
Başbakan kendisi.
Dur lan.
Huzur
Gel lan buraya.
Oğlum Bayram birinci gün annem de çağırdı, barıştı diye geldi.
huzur.
Dur.
Ama sanki fazla aldım bizim tavuğu.
Dur lan.
altı yüz kiloyu falan tavuk öldüler.
Dur.
Şimdi Tayyip Erdoğan reklam yapıyor ha, şunu yaptım bunu yaptım.
Oh. Lan sen kime vuruyorsun?
Başka bir şey yapmıyor.
Ama oyları kaybediyor.
Bak geldi.
A K P'lilerin çoğu beddua ediyor valla.
Geldi. Sen bana mı vuruyorsun?
İşte A K P'lere baktık ya, hepsini işe suçladı.
Oh. Lan gidin mi kardeşim?
Şimdi A K P'lere güvenlik.
Al ben binerim.
Şeyde
Hadi görüşürüz. Hadi hadi. Hadi gidelim.
Akıncılar Sağlık Ocağı'nın yanında bir sağlık merkezi var ya.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim ormana, ormana.
Hadi gidelim.
Ormana, hep
Ama bak
Hoppa.
ormana.
Hep kadro bekliyorlardı. Şimdi kadrolu oldular ya daire.
Pazara gidelim.
Kim uğraşır ki?
Ha.
On beş alalım.
Biliyorum, genç altı gelmiyor ya.
Alıp kızı
Ne?
Gelin gidelim.
Bak hele Yasemin orada mı hala?
tutalayım.
Lan gidelim.
Yasemin sizin orada mı hala?
Mal.
Bir şey olmaz, bunlar da bir yere doğuyor.
Öyle diyor şimdi.
Gayet
Pazara gidelim.
Aha araba durdurdum.
Bir lokma ekmek
Evlilik nasıl?
Ne
yemeyim.
manyak
yapıyorsunuz lan?
Mi, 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 mi.
İn lan arabadan. İn.
Tabii ya.
Pazara gidelim.
Dur lan. Sen.
Bir sürü ekmek alalım.
Sen.
Ablamın da
Sen bana
Alıp
Ünlü Hanım'ın
çarpmıştın değil mi?
kızı zaman
Ünlü Hanımlar evli
Sen sen sen.
alalım.
İn lan arabana. Git git. Git lan.
Ya bizim oradayken hamileydi ya sen.
Ki Yasemin'in imkanı yok ya.
Gideriz de gideriz.
Yasemin sıcak pahalı.
Allah Allah.
O zaman ben yanlış biliyorum. Hamile mi dedi, hamile mi dedi, bir şeyler dedi.
Ne çarpıyorsun lan?
Tüpleri bağlı mı ben?
Oha! Oha adam benzin sopası çekti.
Allah isterse tüpler bağlı olunca da oluyor.
Ha tüp bebek yaptırıyor olabilir, onlar söyleyemem.
Ulan sen teslim ol demiştim.
Öyle. Şerefsiz değilim.
Hop! Ben de kaç.
Elinize sağlık.
Paraları da al.
Afiyet olsun abi.
Ayran varsa alırım bacım.
Al.
Bak.
Havada temiz bugün.
Et varsa enişte bir tane de alırım.
Nasıl atıyor lan jop'u? Hop.
Abo bana ver.
Et var var. Onda bana var.
Hop hop hop.
Keşke bana koymasaydım bu kadar Fatoş.
Gitmeyelim. Güzelim. Alayım şöyle.
Bazı kişilerin de Valla sevmiyorum.
Aldık. Aldık.
Abla şuradan etlerden al, oğlumla da yediriyorsun.
Aldık. Almamış. Ha, kaç kaç
Yemiyorum.
Al al al.
kaç. Lan.
Tamam yeter.
Kaç oğlum kaç. Oha.
Emir niye yemedi?
Ne oldu lan burada?
Kalsın sonra yesin.
Onu saklama kabına koyayım ekmek.
Geliyorum Allah'ım. Bu nasıl bir bela?
Bu ne kadarlık tavuklu?
Gel lan buraya.
Bu dört kiloya yakın tuttu. Bir pakette soyulmuş bu şekilde.
Oo.